Buyurun Sayın.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam başkanım.
Ya Hüseyin amca, seni bu merdivenlerde yürütenlerden pazar günü bir hesap sormamız lazım.
Seni merdivenlerden yürütenden hesap sormamız lazım diyor.
Biz bunları benim böyle Hüseyin amcalarımı yaya yürütsünler diye yapmadık ki.
He, Hüseyin amcaları yaya yürüsünler diye yapmadık, merdivenleri niye çalıştırmıyorlar diyor. Cumhurbaşkanı biraz sesli konuşun, boğazın kulakları ağır işitiyor.
Kızım işte ben şimdi telefonda konuşuyorum. Ne kadar bağıracağım? Hüseyin amca yaş kaç?
seksen beş.
seksen beş.
otuz yedi doğumluyum.
Maşallah. Ama bayağı diri gözüküyorsun.
Diyor. Ayağı diri gözüküyorsun diyor.
Evet.
Her ne kadar onlar seni o yürüyen merdivenlerden çıkarmadıysalar da sen yine de o merdivenlerden çıkmasını becerdin, başardın.
Merdivenlerden çıktın, başardın diyor.
Evet, başkanım.
Kaç çocuk var?
Kaç çocuk var? Kaç çocuk var diyor.
Sekiz.
Maşallah. Maşallah.
Maşallah, maşallah,
Maşallah.
Gelirken hep gençleri sollayarak
Maşallah.
Sekiz.
geçiyor efendim.
Evet.
Altı kız iki oğlan.
Evet.
maşallah.
Gençliğinde ne iş yapıyordu acaba?
Bize şimdi hafta sonuna kadar çok daha dualar et.
Duamız müşterek.
Allah razı olsun. Zonguldak'ın neresindensin?
Allah, Allah seni başımızdan eksik etmesin. Duamız sizinle.
Amin. Zonguldak'ın neresindensin?
Memleketimiz, memleketimize iyi hizmet ediyoruz. Çok hoşumuz, takdir ediyoruz sizi.
Sağ ol. Zonguldak'ın neresindensin?
Ele, Ereğli.
Ha, Karadeniz Ereğli.
Karadeniz Ereğli.
Evet, evet, evet. Sana saygılar sunuyorum. Rabbim yar yardımcımız olsun.
Bize gel.
Bize gel.
Size göre.
Sen şimdi İstanbul'da nerede oturuyorsun?
Bahçelievler'de.
Bahçelievler.
Şu seçimi bir atlatalım hayırlısıyla inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Ondan sonra buluşuruz.
Bekliyorum.
İnşallah.
Bir çayımızı kahvemizi iç.
İnşallah. Çok ucuza gitmiyor mu? Ya senin çocuklar şöyle...
Senin için, senin için dua ediyoruz. Koşturuyorsun çok Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Memleketimiz, memleketimiz senin sayende şahlandı.
Daha çok şeyler yapacağız inşallah. Sizin Zonguldak'taki Filyos'ta yaptıklarımız.
Avusturya'da, Almanya'da, Avusturya'da, Almanya'da gezdim çok. Bizim memleketimiz niye böyle değil diye Onlara gıpta ediyordum. Demek çalışmamışlar.
Tabii, tabii.
Maşallah.
Allah razı olsun.
Çalışanları da çalışanlar da yok ettiler.
Maalesef, maalesef. Halledeceğiz inşallah. Şu pazarı bir atlatalım.
İnşallah.
Sağ olun, sağ olun. Hayırlı geceler diliyorum.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
Allah'a emanet.
Amin. Amin.
Şey kapatabiliriz.